Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin 34. bölüm etiketi belli oldu. Sen Çal Kapımı. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi çok romantik kareler yine sizleri bekliyor olacak. Sen Çal Kapımı severler, kanalımı takipte kalın çünkü muhteşem romantik görüntülerimiz var. Eda ve Serkan'ın birbirinden güzel, muhteşem, aşk dolu görüntülerini seve seve izleyebileceksiniz. Serkan ve Eda sonunda birleşiyor ve gelecek hayatlarında çok güzel görüntüleri sizler için getireceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek üzere. Sen Çal Kapımı dizinin seyretmeyi unutmayın. Hoşça kalın.